Herkese merhaba. Statik ara sınav sorularının çözümüne devam ediyoruz. Şimdi de başka bir grup sınav sorusunu çözeceğiz. Birinci sorudan başlayalım. Birbirlerine bağlanmış iki kasnağa etki eden kayış kuvvetleri şekilde görülmektedir. Bu kuvvetlerin bileşkesi R'nin tesir çizgisi O noktasından geçtiğine göre T'yi bulunuz. Ayrıca R'nin şiddetini ve x ekseninin pozitif tarafıyla saat ibrelerine ters yönde yaptığı açı teta'yı bulunuz. Evet, 4 tane kayış kuvveti var. Bu 4 kuvvetin bileşkesinin tesir çizgisinin O noktasından geçtiği söylenmiş. Bileşkenin şiddetini ve yönünü bulmamız isteniyor. Ayrıca T kuvvetini de bulmamız isteniyor. Şimdi onları bulalım. R kuvveti 4 tane kuvvetin toplamına eşittir. R kuvveti bileşke, kayış kuvvetleri de bileşenler. Kayış kuvvetlerinden bir tanesinin şiddeti bilinmiyor. Onu bulacağız. Onu da bulacağız. Varignon teoreminden faydalanarak bulalım. Varignon teoremine göre O noktasına göre moment alacağım. Dolayısıyla bileşkenin momenti olmayacak. Diğer kuvvetlerin momentlerinin toplamı da bileşkenin momentine, dolayısıyla sıfıra eşit olacak. Şimdi yapalım. Bileşkenin momenti, moment kolu sıfır olduğu için momenti sıfır. Diğer kuvvetlerin momentlerini toplayalım. Tabi toplarken eksi yönde saat yönünde olanları eksi alıyoruz. Saat yönüne ters yönde olanları artı pozitif alıyoruz. T kuvvetinin momenti saat yönünde, dolayısıyla negatif. Moment kolu da 100 mm. Bütün kayışlar bağlı oldukları kasnağa teğettir. Dolayısıyla yarıçapa diktir. Moment kolları yarıçaptır. Bütün kuvvetlerin moment kolları yarıçapa eşittir, yarıçaptır. O noktası kasnağın milinin ekseni. Dolayısıyla kuvvetlerin moment kolları yarıçapa eşittir. T'nin moment kolu küçük kasnağın yarıçapı 100 mm, ona eşit. Geçelim diğer kayış kuvvetine, F1 kuvvetine. 160 Newton'luk kuvvetin de moment kolu 100 mm'dir. Fakat onun momentinin yönü saat ibrelerine ters yönde olduğu için pozitif. 160 çarpı 100. F2 200 Newton saat ibreleri yönünde moment oluşturur. Moment kolu 200. Eksi 200 çarpı 200. 150 Newton'luk son kuvvet F3 kuvveti, o da saat ibrelerine ters yönde moment oluşturur. Dolayısıyla pozitif moment oluşturur. Moment kolu da 200 mm. Dolayısıyla momenti artı 150 çarpı 200. Evet, bunları toplayıp sıfıra eşitliyoruz. Burada bilinmeyen T var sadece. T'yi 60 Newton buluyoruz. Geçelim bileşkenin şiddetini ve yönünü bulmaya.
Bileşkenin yönünü ve şiddetini bulacağımız bağıntılar Pisagor bağıntısı ve tanjant teta R'ye bölü Rx'e eşittir bağıntısı bu bağıntılar. Bu bağıntılardan yönünü ve şiddetini bulabilmek için bileşkenin önce dik bileşenlerini bulmamız gerekiyor. Rx ve Ry'yi bulmamız gerekiyor. Onları bulalım. Rx eşittir toplam Fx bağıntısından Rx'i bulalım. 4 tane kuvvetin x üzerine iz düşümlerini toplayacağız. Tx artı F1x artı F2x artı F3x. Bazılarının x bileşeni negatif, bazılarınınki pozitif. Bunları yönlerinden kaynaklanan işaretleri de göz önüne alarak toplayacağız. T'nin iz düşümünün negatif olduğunu görüyoruz. X ekseni ile yaptığı açının da 30 derece olduğunu görüyoruz. Eksi T kosinüs 30 yani eksi 60 kosinüs 30. F1 kuvvetinin 160 Newton'luk kuvvetin iz düşümü de 30 derece açı ile bulunur. Negatif yöndedir. Eksi 160 çarpı kosinüs 30. Öbür iki kuvvet F2 ve F3 zaten X'e paralel ve pozitif yöndeler. Dolayısıyla hiçbir şeyle çarpmaya gerek yok. Artı 200 artı 150. Buradan Rx'i buluruz. Rx eşittir 159.5 Newton buluruz. Aslında Newton'da virgülden sonrasını yuvarlatabiliriz, atabiliriz ama atmamışım. Neyse. Geçelim Ry'ye. Ry eşittir toplam Fy. 4 tane kuvvetin Y bileşenlerini toplayacağız. Ry'yi bulacağız. Y'ye iz düşümü olan sadece iki kuvvet var. F2 ve F3 Y'ye dik olduğu için onların Y bileşeni yok. T'nin ve F1'in Y'ye iz düşümleri de pozitif. 60 sinüs 30 artı 160 sinüs 30. Buradan Ry eşittir 110 Newton bulunur. Buluruz. Artık bileşkenin yönünü ve şiddetini bulabiliriz. Bulalım. Bileşkenin şiddetini Pisagor bağıntısından buluruz. R eşittir 193.7 Newton. Yönünü de tanjant teta eşittir R'ye bölü Rx bağıntısından buluruz. Teta eşittir 34.6 derece. R'yi ve teta'yı şekilde gösterdik. Sonuç bu. Evet, bu problemi böylece çözmüş olduk. Geçelim ikinci soruya. 100 kilogramlık düzgün kirişin çökmesini test etmek amacıyla 50 kilogramlık çocuk şekildeki gibi ipe 150 Newton'luk bir çekme kuvveti uygulamaktadır. O mesnetinde ortaya çıkan tepki kuvvetinin şiddetini hesaplayınız. Evet, O mesnetinde mesnet sabit mesnet olduğu için İki bileşen ortaya çıkabilir. Fakat bakalım iki bileşen de ortaya çıkıyor mu çıkmıyor mu görelim. Önce serbest cisim diyagramı çizeceğiz. Tabii ki denge problemi çözüyoruz. O halde ilk yapacağımız iş serbest cisim diyagramı çizmek olacak. Neyin dengesini inceleyeceğiz? Buna karar vermek. Bu problemi daha önceden tek başına çözmüştüm. Fakat yine bu grubun içinde olduğu için bunu hızlıca çözüp geçeceğim. Ayrıntılarına fazla girmeyeceğim. Evet, bir ipi kestiğimiz zaman çekme kuvveti yerleştireceğimizi biliyoruz. O halde soldaki iplere çekme kuvvetlerini yerleştiriyoruz. Ağırlıkları uyguluyoruz. A mesneti tekerlekli mesnet. Dolayısıyla dayanma yüzeyine dik bir kuvvet, itme yönünde bir kuvvet uygular. O mesneti de sabit mesnet ama her ne kadar sabit mesnet olsa da bütün diğer kuvvetler düşey olduğu için bu kuvvet de düşeydir. Yatay tepki doğmaz. Etki yoksa tepki yoktur. Evet, serbest cisim diyagramını çizdik. A noktasına göre moment alırsak O mesnetindeki R tepkisini buluruz. Burada A noktasına göre moment alırken saat ibreleri yönünde momenti olanları bir tarafa, saat ibrelerine ters yönde momenti olanları da diğer tarafa yazıyorum. Artı eksi yönüyle uğraşmaya ihtiyaç duymuyorum. Evet, buradan R eşittir 3930 Newton bulunur. Üçüncü soru. Şekildeki gibi 4 kilonewtonluk bir kuvvetle yüklenmiş olan direk BC ve BD kablolarıyla A küresel mafsalı tarafından dengede tutulmaktadır. BD kablosunda ortaya çıkan çekme kuvveti T1'i hesaplayınız. Bu da bir denge sorusu. 3 boyutta denge sorusu. Bir direk var. A noktasında küresel mafsalla mafsallanmış. İki tane de kabloyla tutturulmuş yere ve duvara. Bir de yatay 4 kilonewtonluk yükle yüklenmiş. O da kablo. Bir kablonun ucuna 4 kilonewtonluk kuvvet uygulanmış. Şekilde görüldüğü gibi Y eksenine paralel fakat negatif yönde. Evet, T1'i bulmamız isteniyor. Önce ne yapacağız? Serbest cisim diyagramı çizeceğiz. Neyin dengesini inceleyeceğimize karar vereceğiz. Direğin dengesini inceleyeceğiz. Mesnet tepkilerini gösterelim. Mesnet A mesnedi küresel mafsal olduğu için moment tepkisi doğmaz. Moment bileşenleri olmaz. Sadece kuvvet bileşenleri olur. Olursa 3 tane dik bileşen olabilir. Ben zaten A noktasına göre moment alacağım için ya da A noktasından geçen bir eksene göre moment alacağım için o kuvvetlerin hiç momenti olmayacak. O kuvvetlerin yönüyle zaman kaybetmeye gerek yok. Rastgele gösterelim. Kabloları kestiğimiz zaman da çekme kuvveti yerleştiririz. Tabii ki T1 kuvveti B'den D'ye doğrudur. T2 kuvveti de B'den C'ye doğrudur. Çünkü biz direğin dengesini inceliyoruz. Kabloların B noktasına uyguladığı kuvvetler bizi ilgilendiriyor.
Serbest cisim diyagramı böyle. Geçelim denge denklemlerini yazarak aradığımız değeri bulmaya. Şimdi x eksenine göre moment alacağım. X eksenine göre moment alınca sadece T1 kuvvetinin momenti var. Diğer kuvvetlerin momentleri yok. O halde buradan direkt T1'i bulurum. T1'in momentini bulurken de T1'i B noktasına kaydırıyorum. Orada 3 dik bileşene ayırıyorum. Dik bileşenlerinden sadece Y bileşeninin momenti oluyor. X eksenine göre X bileşeninin ve Z bileşeninin momenti olmaz. Neden? Çünkü X bileşeni zaten paralel, Z bileşeni de kesiyor. Çünkü B noktasında dik bileşenlere ayırdım. Böylece Z bileşeninin de X eksenini kesmesini sağladım. T1Y'yi bulacağız. T1 çarpı doğrultman kosinüsü. Y eksenine göre doğrultman kosinüsü. B'den D'ye giderken Y'ye paralel ne kadar gittik? 4 metre. 4 metreyi yukarıya yazıyorum. Altına da BD'nin boyunu yazıyorum. BD'nin boyunu bulmam lazım. BD'nin boyunu bulalım. BD'nin boyunu nasıl buluruz? B'den D'ye giderken X'e paralel, Y'ye, Z'ye paralel ne kadar gittiğime bakarak buluruz. X'e paralel 4 birim, 4 metre, Y'ye paralel 4 metre, Z'ye paralel 8 metre gidince B'den D'ye varmışım. O halde 4, 4, 8. Bunların karelerinin toplamının karekökü BD mesafesidir. BD'de kök 96 metre imiş. Evet, T1Y'yi böylece bulmuş olduk. Şimdi momenti alalım. T1Y X eksenine göre bir yönde moment oluşturur. 4 kilonewton'da zıt yönde, ona ters yönde moment oluşturur. Dolayısıyla artı eksi işaretiyle uğraşmıyorum. Direkt olarak bunları birbirine eşitliyorum. T1 çarpı 4 bölü kök 96'nın moment kolu 10 metre. 4 kilonewtonluk yükün de moment kolu onun yarısı 5 metre. Bunları birbirine eşitleyince T1 eşittir 4.9 kilonewton sonucunu elde ederiz. Evet, bu problemde bu kadar. Geçelim son soruya. Şekildeki gibi mesnetlenmiş ve yüklenmiş olan kafes sistemin BC, BE ve EF elemanlarına gelen kuvvetleri hesaplayınız. Şimdi bu üç kuvveti nasıl bulacağız? Düğüm yöntemiyle mi bulacağız? Kesim yöntemiyle mi bulacağız? Bakalım nasıl bulabiliriz? Evet, BC çubuğu, BE çubuğu, EF çubuğu düşey bir kesme yaptığımız zaman üçünü de kesiyoruz. Demek ki kesim yöntemi iyi bir fikir. Düğüm yöntemiyle çözseydik ne yapacaktık? En az İki bilinmeyen olan düğümden yani D'den başlayacaktık. D düğümünün dengesini inceleyeceğiz. Oradan C'ye geçeceğiz. C'den E'ye geçeceğiz. 3 tane düğümün dengesini inceleyerek çözebiliriz. Ben kesim yöntemini tercih edeceğim, tercih ediyorum. Bu arada tabii şunu da söyleyelim. Özel düğüm var mı? Kafes sistemleri çözmeye başlamadan önce ilk önce ne yapacaktık? Özel düğüm var mı yok mu? Ona bakacaktık. Bakalım var mı? Ben bir tane görüyorum. C düğümü özel düğüm. İşime yarayacak mı? Yaramayacak. C düğümünün özelliğinden CE çubuğunun kuvvet taşımayan eleman olduğunu görüyorum ama işime yaramayacak. Orada dursun. Şimdi biz kesimi yapalım. Yaptık. Kafes sistemin mesnetleriyle de hiç ilgilenmeye gerek yok. Sağ tarafını alıyorum ve sağ tarafından aradığım kuvvetleri bulacağım. 3 tane bilinmeyen var. Peki denge kategorisi genel kategori mi? Denge denklemimiz var mı 3 tane? Var. Çünkü denge kategorisi genel kategori. Çubuk kuvvetlerinin yönlerini tahmin edebilirsek iyi olur. Çünkü sağlama yapmaya yarar demiştik. O halde tahmin etmeye çalışalım. Fazla zaman kaybetmeden tahmin etmeye çalışalım. Önce en alttaki EF çubuğundaki kuvveti, EF kuvvetinin yönünü tahmin edelim. Nasıl tahmin ederiz? B noktasına göre momenti düşünürsek, BC ve BE kuvvetlerinin momenti olmaz. Sadece 14 kilonewtonluk düşey yükün momenti olur. Bir de EF'nin momenti olur. Bunların momentlerinin zıt yönde olması gerekir, toplamlarının sıfır olabilmesi için. O halde EF'nin basma yani yukarı doğru olması gerektiği aşikar gözüküyor. EF'nin kesinlikle yönü böyledir. Geçelim BC'ye, en üstteki BC kuvvetine. Onun yönünü de E noktasına göre momenti düşünerek görebiliriz. E noktasına göre moment alırsak toplam momentin sıfır olabilmesi için BC kuvvetinin 14 kilonewtonluk kuvvetle zıt yönde moment oluşturması lazım. O halde BC'nin sola doğru olması lazım. Çünkü 14 kilonewtonluk kuvvet saat yönünde moment oluşturuyor. BC'nin de saat yönünde ters yönde moment oluşturması lazım. Son olarak BE kuvvetinin yönünü tahmin edelim. Eğer edemiyorsak rastgele seçeriz. Genellikle de çekme seçeriz. Bulduğumuz sonuç eğer negatif çıkarsa ters yöndeymiş deriz. Ama ben BE'nin yönünü de tahmin edebileceğimizi düşünüyorum. Nasıl? Şöyle. Yukarıdaki BC kuvveti ile aşağıdaki EF kuvvetinin tesir çizgilerini uzatıp kesiştirirsem Bunların D noktasının sağ tarafında bir yerde kesişeceklerini görüyorum. BC'nin ve EF'nin tesir çizgilerinin kesişme noktası D noktasının 14 kilonewtonluk yükün sağında yer alır. O noktaya göre momenti düşünürsem, toplam momentin sıfır olduğunu düşünürsem, 14 kilonewtonluk kuvvet saat ibrelerine ters yönde moment oluşturur. Bir de BE'nin momenti var. BE'nin momentinin de saat yönünde olması lazım. O halde BE'nin çekme olması lazım. Aşikar gördük. Kesinlikle BE çekmedir. Yani bu üç kuvvetin üçünün de yönü kesinlikle şekilde görüldüğü gibidir. Yaptığımız hesaplamanın sonucunda sonucu negatif bulursak artık o yönünü yanlış seçtiğimiz anlamına gelmez. Hesaplarda yanlışlık yaptığımız anlamına gelir. Şimdi moment almaya başlayalım. Önce E noktasına göre moment alıp BC'yi bulalım. BC'nin moment kolu 2 metre. 14 kilonewton'un moment kolu da 6 eksi 3 yani 3 metre. Bunların momentleri birbirine eşit olmalı ki toplam moment 0 olsun. Artı eksi işaretiyle uğraşmıyorum. Buradan BC eşittir 21 kilonewton bulunur. İkinci denklem B noktasına göre moment alarak EF'yi bulabiliriz direkt olarak. Denge denklemlerini ortak çözmeye gerek yok. Bunlar alternatif denge denklemleri. B noktasına göre moment alırsak sadece EF'nin ve 14 kilonewtonluk kuvvetin, yükün momenti var. Buradan da direkt EF'yi buluruz. EF'nin momentini bulurken kuvveti F noktasına kaydırıyorum. Orada iki dik bileşene ayırıyorum. Düşey bileşen B'den geçiyor, moment oluşturmuyor. Sadece yatay bileşenin momenti olur. Yatay bileşeni de eğimi verilmiş 1, 3 kök 10 üçgeni ile verilmiş. O eğimden faydalanarak yatay bileşeni buluruz. 3 bölü kök 10 ile çarparak EF'nin yatay bileşenini buluruz. Moment kolu da 3 metre. Bir de 3 ile çarpacağız. Evet. Bu EF'nin momenti, karşı tarafa da 14 kilonewtonluk kuvvetin B noktasına göre momentini yazalım. O da 14 çarpı 6. Buradan EF'yi buluruz. EF eşittir 29,5 kilonewton. Son olarak toplam Fy eşittir 0 denkleminden de BE'yi bulmayı düşünüyorum. İsteyen başka bir yolla da başka bir denklemle de bulabilir. Toplam Fy eşittir 0'dan kolayca bulabileceğimi düşünüyorum. Böyle bulacağım. Kuvvetlerin y'ye iz düşümlerini toplayıp sıfıra eşitlemek yerine aşağı doğru olanları bir tarafa, yukarı doğru olanları bir tarafa yazıyorum. Yukarı doğru olanlar sol tarafta EF'nin iz düşümü var, BE'nin iz düşümü var. Aşağı doğru olanlar da sağ tarafta. EF'nin Y'ye iz düşümünü yazarken, bulurken yine eğimini veren üçgenden faydalanıyorum. Y'ye paralel kenar 1, hipotenüs kök 10. EF çarpı 1 bölü kök 10 EF'nin Y bileşeni. BE'nin Y bileşenini bulurken de yine eğimini veren üçgen yüksekliği 2, tabanı 3 olan, hipotenüsü de kök 13 olan üçgen. Y'ye paralel kenar yükseklik 2, hipotenüs de kök 13. Öyleyse BE çarpı 2 bölü kök 13 BE'nin Y bileşenidir. Bunların toplamı 14 kilonewton'a eşittir. EF'yi daha önce bulmuştuk. Burada yerine yazarız. Buradan BE'yi buluruz. BE eşittir 8.41 kilonewton sonucunu elde ederiz. Evet, bu sınavda bu kadar. İnşallah iyi bir not alırız. Hoşça kalın.